Türkiye'nin en lezzetli kuruyemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu futbol iklimine, T V elli beşe, sezonun futbol anlamında, lig anlamındaki son maçına hoş geldiniz. Ses gitti. Yani gözyaşlarımı yeni sildim. Yanımda şimdi e, yeğenim var. Zülal. Zülal, ne oldu? Sen ne, hangi manzaraya şahit oldun? Bir anlatır mısın? Biraz daha yaklaş kızım böyle. Gel bakalım. Neler gördün sen?
Dayım diz çökmüştü ve ağlıyordu. Babam da çıldırdı, bağırdı, koşturdu.
<laughs> Peki bunlar hangi takım yüzünden oldu? Kim kime çok sevindik biz? Elbet Samsunspor'a tabii ki.
Samsunspor'a.
Evet, Zülal İstanbul'da yaşıyor. Benim yeğenim. Ee, Salih Bey'i tanıyanlar vardır. Benim hem eniştem aslında hem de İstanbul Samsunsporlular Derneği'nin Ali İhsan Başkan'dan sonraki ikinci başkanıydı. İnşaat mühendisi kendisi. Maçı birlikte seyrettik. Bir şey demek ister misin? Samsun'a selamlar yolluyorsun o zaman, öyle mi? Hadi bakalım bir el salla izleyicilerimize. Evet, Zülal'i uğurladık. Hadi iyi bak kendine. Öptüm seni. Ya biz ne, ne söylenebilir ki ya? Çok ilginç bir program. Bir kere şunu söyleyeyim. Ee, bir sıfır iken ve doksan artı üç iken falan program yapmamayı düşündüm. Yani çünkü o kadar moralim bozuktu ki. Yani ne söyleyeceğimi toparlayamadım. Birkaç cümle vardı aklımda. Sadece yani şunları söylemeyi düşünüyordum. E, tecrübesiz bir takımdık ve e, son maç tecrübesizliğimizin kurbanı oldu. Çünkü bu gibi e, süreçler, bu gibi işte organizasyonlar, finaller, yani maç final maçıydı çünkü sonuçta. E, bizim pek oynadığımız, alışık olduğumuz şeyler değildi. Oyuncu kadrosu için de böyleydi. E, bunu söyleyecektim. E, nasip değilmiş diyecektim. Ya işte moralimiz bozuk diyecektim ve bir de şunu söyleyecektim. Samsun'da e, yaşayıp da bugün Samsun'da olup da o maça gitmemiş herhangi birisi kesinlikle takımımızı, oyuncularımızı eleştirmesin. Aman canım dördüncü mü olunur diyemesin diyecektim. Başka da bir şey aklıma gelmiyordu. O yüzden çok kısa olacağı için program yapmamayı düşündüm. Biraz futbol konuşalım mı?
Çok iyi olur.
Salih, sen e, taktik iyi, iyi biliyorsun.
<laughs>
Benden iyi biliyorsun. Yani taktisyenliğin de var.
Estağfurullah.
Ne gördün maçla ilgili? Biraz onları konuşalım.
Ya şöyle, bugün aslında sahanın içerisinde olan biten e, şeylerin çok daha önüne geçen iki tane duygu vardı. Birincisi, senin de biraz evvel bahsettiğin gibi henüz maçın başında bize kadar gelen hem taraftarlarımızdaki gerginlik hem oyuncularımıza yansıyan bu gerginlik ki maçtan önce de biz bunu e, kendi aramızda da konuşmuştuk. Ya bu stresi acaba kaldırabilir mi oyuncularımız? E, bundan çok çekiniyorum e, demiştim ki e, gerçekten bunun bir e, evet, çok stresliydim.
Evet. Ben hiç stresli değildim mesela ama sen stresliydin. Hatta bütün neredeyse arkadaşlarımın, Samsunsporlu renktaşlarımın hemen hepsinde bir stres vardı. Bende yoktu. Oyuncular da sanki bizim gibiydi değil mi? Yani çok rahat olanlar vardı.
Çok.
Mesela Emre Kılınç, Bola.
Emre, Bola, evet.
Onlar e, E, Rick belki onlar iyilerdi ama bazısının mesela o bacaklardaki futbol oynayanlar bilirler. Sen de oynuyorsun biliyorsun.
Aynen.
Yani şu dizle e, yani üst kısma kasık arasındaki bölgeye bir üst ön tarafa bir acayip bir şey çöker.
Tabii tabii ağırlık çöker.
Ya bir ağırlık, bir sızı ya tutmaz mesela orası bak.
Evet.
Dizden altı değil, o üstü tutmaz bu şeylerde. O yüzden o pas ritmini falan ayarlayamayarak.
Hiç bulamadık. Tabii tabii hiç ritim bulamadan e, aslında başladık ilk yarıya ve dakikalar geçtikçe de e, süreç bizim lehimize değil, e, aleyhimize işlemeye devam etti.
Hı hı. Evet.
E, ve bu bizi açıkçası e, iyice tedirgin etti. Futbolcularımız tedirgin etti.
Tribüne de yansıdı.
Tribüne de zaten yansıdı. Karşılıklı biraz tribünden de e, doğru bir reaksiyon gelmedi saha içerisine. E, daha sonra bir de bir sıfır geriye düştük. E, dakikalar ilerledi. Vurduğumuz şutlar, vuramadığımız e, şutlar, yine e, strese bağlı yapamadığımız goller. E, dakikalar geçtikçe bizi de açıkçası ümitsizliğe sürüklemişti. Hatta doksan artı beşte gelen gol, ya çok geç bulduk, çok geç bulduk derken bir iki pozisyon daha yakaladık ve e, sonunda hepimizi e, çılgına çeviren e, o, o gol geldi. E, tam taktik anlamda e, bir iki tane şey söylenebilir. Hani hocanın artık son dakikalarda aldığı riskle beraber işte drone geleni, hatta son dakikalarda Satka'yı da bile ileriye gönderip sadece e, geride belki bir iki kişiyle e, savunma yaptığımız bir düzen.
Şatkayı. Tabii tabii tabii.
Ama onun dışında sahada e, çok fazla böyle bir hani taktik savaşından çok gerçekten bir duygu savaşı, bir mücadele savaşı vardı ve e, Kayserispor da artık belli sebeplerle ciddi anlamda e, maça asıldı. Hatta bir birden sonra hemen topu e, ileriye vurup savunmada beklemeyi bile tercih etti.
Evet.
Yani orada bir hani bir bir bile aslında onların e, tırnak içerisinde yakalanırız, aman bir şeyleri kaçırırız, e, paraları kaçırırız tabiri caizse böyle bir e, yani onlar için bir bir de e, çünkü e, doğru neticeydi.
Evet evet evet. Tabii tabii. Ha, olur da hücumdayken önde eksik yakalanırım diye attı topu. Tabii tabii.
E, dolayısıyla çok çok sevinçliyiz. E, son golden e, sonra hepimiz çıldırdık.
Çok. <laughs> Evet evet.
Evde e, turladık. E, sen dizlerin üzerine çöktün.
Ben evet televizyonun önünde yani uzaktan birisi görse tapınıyor herhalde derdi yani.
Müthiş bir maç sonuydu. <laughs>
Hem bir yandan Allah'a şükrediyorum, bir yandan ağlıyorum. Tribündeki bizim arkadaşlar nasıldır acaba, değil mi?
O, evet evet.
İstanbul'dan gidenler de vardı. Oradaki renktaşlarımız vardı.
<laughs> İna, ya tabii canım, inanılmazdır.
Ee, muhteşemdir. Yani geçen hafta Trabzon deplasmanının finali unutulmaz bir deplasman finaliydi. Bir hafta sonra bu da bence e, taraftar hafızamıza yazılacak.
Kesinlikle.
E, tribünde bizzat şahit olunan ya da televizyon ekranı başından şahit olunan e, acayip bir şey. Senaryoydu yani bence. Bir se- tabii tabii.
Senaryo gibiydi. Tabii tabii tabii.
Senaryo gibiydi.
Yani bu bir, çok heyecanlı bir filmin son sahnesi gibi bitti ve gerçekten hani Die Hard, Die Hard tabii tabii Die Hard sonu gibi bitti yani.
Mu- muhteşem bir sekans. Tabii. Tabii tabii. Şimdi e, Kayserispor'u izlerken sen senle de konuşuyoruz tabii sürekli. Dedim ki ya ben bunu bu filmi izledim. E, T V elli beş izleyicileri bilir. Bu sene Fenerbahçe Kayserispor maçına gitmiştim. Maç hikayesi çekmiştim. Aynı öyle oynadı. Hatta e, şöyle konuştuk. Yani adamların yedi eksiği var.
Onu aramıyorlar onları ama biz bir eksiği Dimata'yı çok aradık, çok aradık.
Yani bir eksi Dimata'yı gerçekten çok aradık.
Bir de formdaydı.
Özellikle formdaydı. Son vuruşlarda bir şekilde bize skoru getiriyordu.
Çok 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 aradık.
Onu gerçekten aradık.
Evet, yani e, gerçekten ilginç oldu. Şimdi biz e, taraftar olarak da futbolcu grubu olarak da bu tür bir tecrübemiz yok. Allah'tan Beşiktaş'la çok e, belirgin bir yarışa girmedik. Kaldıramazdık onu. Yani haftalarca Beşiktaş'ta üçüncülük yarışı olmadı ki, biraz böyle son anda paldır küldür son iki hafta oldu bu.
Kesinlikle.
Yani şimdi o e, gerçekten kaldırılması zor bir şeydi. Fakat sıfır sıfır, şey, özür dilerim bir sıfır gerideyiz. doksan artı bir iki falan oldu hatta. Aklıma benim Manchester City'nin yıllar sonra gelen şampiyonluğu geldi. Onlar da iki bir mağluptu, doksan bir mağluptu, doksan artıya iki bir geride girdiler. Ee, Edin Dzeko'yla e, Carlos Tevez atmıştı. doksan artı üç ve doksan artı beşte şampiyon olmuşlardı. O maç geldi yani nedense. Ha, umudumu kaybettim aslında yani ama bir yandan da o maç geldi. E, ve e, senaryo yazsak desek ya bu final şöyle olsun diye bunu yazsak ve sunsak derler ki ya saçmalama böyle şey olur mu? Yani bu yemez seyirci bunu derler yani. <laughs> Öyle bir senaryo oldu. Şimdi bu anlamda evet biz dördüncü bitirseydik ne olacaktı? Çünkü çok bunu düşündük yani aklımızda kurduk değil mi?
Tabii.
Mağlup olduk hatta berabere kaldık. Soner'in golüne çok geç dedik. Doğru mu?
Çok geçti.
Çok geç dedik yani çok çok geç dedik ve dördüncü bitireceğiz diye. Neler oluyordu o zaman? Aklından neler geçti? Benim aklımdan koskoca bir ay geçti mesela.
Hı hı.
Ağustos sonu başlamakla Temmuz sonu başlamak çok fark edecekti.
Ve yani bir şekilde Avrupa'da şu anda sekiz maçı garantilemiştik. Orada belki iki maç sonra geri dönecektik ve aynı Süper Lig'e yıllar sonra çıktığımız ve Süper Lig'in hiç tadını alamadan apar topar geri düştüğümüz iki bin on on bir sezonu muydu?
Kesinlikle. Tabii.
O, o on bir on ikide düştük.
on on birde çıktık, on bir on ikide düştük.
O on bir on iki sezonundaki o kekremsi tadı tekrar mı acaba Avrupa'da yaşayıp geliriz diye böyle korkularımız vardı.
Tabii.
Ama şimdi çok böyle e, düzgün e, bir şekilde Avrupa'ya gitmiş olduk.
Tabii tabii.
E, çok yakışıklı bir şekilde tabiri caizse Avrupa'ya gittik.
Tabii tabii.
Süper Kupa oynayacağız. Yerimiz belki artık hani hedefimiz de o zaten, o tepedeki üç dört e, hani baş e, ve başaltı takımlarla beraber anılmak istiyoruz. Ve orada olmaya devam edeceğiz.
Evet.
Türkiye Kupası'na gruplardan katılacağız.
Bravo, doğru.
Ya bir birçok artısıyla beraber geldi.
Süper Kupa'ya katılıyoruz. Daha fazla para kazanıyoruz.
Süper Kupa'ya katılıyoruz.
Hem Avrupa kupalarında hem federasyonun verdiğinden prestij üçüncü bitiriyorsun ligi.
Prestijimiz aynı şekilde tabii üçüncü prestiji Süper Kupa bir sürü artısıyla beraber geliyor.
Yani şunu da düşündüm mesela gerideyken, arkadaş ligi dördüncü bitireceğimizi üzüleceğiz yani. Gerçekten üzülecektik işte değil mi?
<laughs> Tabii kesinlikle üzülecektik.
Program yapmamayı düşünüyorum. Bir de yani ben e, T V elli beşte yaklaşık e, dört sene beş sene oldu. Hani tarzımı bilir insanlar. Pek böyle cümleler kurmam ama yani Samsunspor düşmanlarına da adeta bir tokat gibi bir cevap oldu.
Çok
Çok e, sevindirici oldu. Samsunspor'un takılmasını bekleyenlere, e, hangi takımı tutarsa tutsun önemli değil, böyle ellerini ovuşturup aa iyi oldu onlara ya işte bak ya siz miydiniz deyip böyle e, bekleyenlere şahane bir e, final oldu.
şahane bir cevap oldu.
Muhteşem oldu. Ben en son ağladığımı, maçta ağladığımı, yani Sivas'ta küme düştüğümüzde ağlayamamıştım üzüntüden. Çünkü duygu donmuştu orada.
Aynen.
Fakat e, bir önceki sezon çıktığımızda Güngören maçıydı herhalde. Şampiyon olduğumuzda sevinçten ağlamıştım. Bu sefer de e, ya acayip bir şey ya bu. <laughs> Ya futbol sadece futbol değil, taraftarlık, e, bir spor branşını takip etmek falan değil. Yani şu an benim telefonuma bir sürü mesaj geliyor, tebrik mesajları geliyor.
Tabii.
Yani e, bu anlamda Başkan Yüksel Yıldırım'a da dedim ya, ya herhalde rahmetli annesinin çok duasını aldı bu. Yani başka izah edemiyorum. Ya böyle şeyden o, o uzak doğu Hint dinlerinden falan bir efsun aldı, <laughs> tamam mı? Ya da sonuçta Müslüman adam. Yani bence anne duası aldı. Ee, gerçekten işleri yolunda gidiyor. Kişisel işlerinin yolunda gitmesi eyvallah ama Samsunspor'la işlerinin yolunda gitmesi bizi de çok mutlu ediyor tabii.
Çok mutlu ediyor.
E, o da maç sonu üçlüsü Zeki Yavru'nun o şeyi görüyorsun ama değil mi? Yani oyuncuların arkadaşlığını, e, başkana hem saygı duymaları hem sevmeleri, tabii çağırmaları falan.
Tabii. Hem sevmeleri orada tabii böyle çok abi kardeş gibi.
E, muhteşem bir kutlama oldu. Bir şampiyonluk gibi oldu ya.
Tabii tabii kesinlikle.
Şampiyonluk gibi oldu.
İnşallah gerçekten e, Süper Lig şampiyonluğunu kutladığımız günlerde gelir.
Gelebilir, neden gelmesin? Tabii gelebilir.
Neden gelmesin?
Yani Türkiye'deki futbol konjonktürü bizim lehimize işliyor.
Doğru.
Diğer kulüplerin e, mali olarak batık olmaları falan. E, bu arada Kayserispor'la ilgili birkaç şey söyleyeyim. Yani iyi oynadılar. Beni şaşırtmadı eksik olmalarına rağmen bu oyunları. Dediğim gibi ben o oyunu izledim çünkü Fenerbahçe maçında. Orada kırk bin kişiyi bir anda susturan bir gol atmışlardı. Onu ben seyretmiştim. İşte sosyal medyada Beşiktaş'tan veya Beşiktaş cenahından gayri resmi bir takım şeyler aldılar. E, teşvik edilmesi için bir takım şeyler aldılar gibi sözler dolar. Ben bunlara tabii itibar etmiyorum. Yani bunlar ihtimal de vermiyorum bu tür şeylere. Kayserispor evet ma- mali olarak böyle bir e, parasal bir şeye ihtiyacı olabilir ama öyle bir takım değil. Yani oyuncular çıktılar, oynadılar. Ellerinden geleni yaptılar. Ee, Onurcan çok iyi oynadı. O istatistikler vardı, maç sonu istatistikleri.
Hı hı.
Hatırladıkların veya önün, elinde varsa bir bakalım ona.
Ya cez, tabii ben hemen açayım ya ceza alanına kırk küsür e, orta yapmışız. yüzde yetmiş üç gibi bir e, topla tabii tabii ben şimdi söyleyeceğim.
Oradan tam tam sayılara bir bakalım istersen.
Yani e, toplu oynama yüzde yetmiş üç. Biz e, ceza alanına yetmiş üçe yirmi yedi.
yetmiş üçe yirmi yedi, evet.
Ceza alanına kırk üç tane orta yapmışız. Rakip e, otuz iki tane şut çekmişiz.
Kaç şut çekmişiz?
on dört kere kaleyi bulmuşuz.
on dördü isabetli. Yani Onurcan'ın o on iki golü saymazsak on iki kurtarışı var demek ki yani.
Ve e, yani rakip ceza alanında elli dört topla buluşmuşuz ve altı yüz otuz pas yapmışız ki ben Samsunspor'un altı yüz otuz pasla bir maç bitimini çok çok uzun zamandır hatırlamıyorum. Belki de ilktir yani böyle bir.
Evet.
Ben ikincilikte dominasyon yaptığımız bir iki maç dışında böyle bir toplu oynama ve top pas sayısı yok.
Evet. Evet. Yani bizim mesela Salih kardeşimle futbola bakışımız, o daha çok mühendis de olduğu için mühendis zekasıyla bakar. E, taktik işte rakamlar üzerinden. Ben daha çok duygusal, hani biz de edebiyatçı olduğumuz için sözelci, duygusal tarafı veya maçın hikayesi üzerinden bakarım.
Hı
Bugün e, onunla maç seyretmek her zaman keyifli. O şimdi sayılar üzerinden de öyle görünüyor.
Duygu, duygusal anlamda mesela e, dedik ya Soner golü attığında ikimiz çok geç dedik yani. Çok geç kaldı. Ama sonra iki, yani golle birlikte iki pozisyon bulduk. İkisinde de Muya vardı.
Çok. İkisinde de Muya vardı.
Yani birinde kötü vurdu. Önünü iyi açtı ama kötü vurdu. Muya'ya kızdım ben. Yani kahraman mı olmak istiyorsun dedim. O da herhalde bana evet abi kahraman oldum dedi yani <laughs> attığı golle.
<laughs> Kesinlikle.
E, ama o bizim ikinci golün başlangıcı bende yok. Sonra tekrarda baktım Emre atmış.
Evet.
O, o bende yok mesela.
<laughs> Orası kayıp, evet.
Orası kayıp. <laughs> Orası kayıp.
<laughs>
E, yani ciddi anlamda acayip bir maç oldu. Çok farklı bir maç oldu.
Hı hı.
Yıllarca anlatacağımız. Tribünde bulunan renktaşlarımız çok şanslılar. Bir de şeyi söyleyeyim. E, maç öncesi Söğütlü Bahçe'nin tribün liderlerinden benim çok eski dostum, kardeşim Mehmet Yarasa namı diğer.
Hı hı.
E, bana birkaç gün önce bir şey attı. Bir şey attı. Dedi ki hocam koreografi yapacağız. Ana şey bu, e, pankart bu. Cümleleri attı işte. E, gidiyoruz Avrupa'ya işte hayal öyle bir şey yani onu bakarız şimdi.
Hı hı.
E, hatırlamıyorum çünkü şundan dolayı attıktan sonra dedim ki e, kardeşim dedim bu çok iyi slogan fakat iki cümle var.
Hı hı.
Onun için bunu dedim noktalı virgülle bağlayın dedim. Yani imlaya uyalım dedim.
Edebiyatçı olarak orada müdahaleni yaptın.
Tabii tabii orada ya hocam dedi tamam dedi. <laughs> Sonra sağ olsun pankartı yaparken o noktalı virgülü yazdıklarını hep bana atıyordu.
Ve
Tamam mı? Koyduk. Şimdi buradan Türk Dil Kurumu'na seslenmek istiyorum. Samsunspor tribünlerine bir e, pankartta noktalı virgülü doğru kullandıkları için <laughs> en azından bir işte Türk Dili ödülü falan bir, bir şey vermelerini bekliyorum buradan. E, <laughs> o kadar mutluyuz ki artık bunun geyiğini de yapabiliyoruz. E, ama doğru bir e, şey imla. Noktalı virgül kullanan tribün ben görmedim bugüne kadar.
<laughs> o da bize nasip oldu.
O da bize nasip oldu. <laughs> Evet. Çok artık bitirelim yavaş yavaş.
Hı hı.
Daha epey konuşacağız zaten. Sezonun değerlendirmesini yapacağız. Elbette çok mutluyuz. Üçüncü bitirerek Avrupa'ya katıldık. Birkaç cümleyle böyle Thomas Reis'ı ve oyuncuları değerlendirirsen bize söz sende bakalım.
Ya, e, Thomas Reis e, zaten sezon başında kimsenin hayal dahi edemeyeceği bir e, başarıyı aslında getirdi. Bugünün en önemli mimarlarından bir tanesi kesinlikle Thomas Reis. E, Yüksel Yıldırım e, ve yönetimin de tabii ki yadsınamaz bir katkısı var. Özellikle finansal anlamda takımın e, herhangi bir probleminin olmayışı, futbolcuların e, maaşlarını, primlerini vesaire e, istedikleri e, gibi, istedikleri düzende herhangi bir aksama yaşamadan almaları bugünümüzün e, ya da çağımızın e, futbolunda en önemli şey.
Tabii. Tabii. Doğru.
E, ve bu, bu önemli bir kazanç. Thomas Reis'in futbolcularla olan diyaloğu, bu futbolcu grubundan bence diğer, yani bizim altımızda sıralanan dördüncü, beşinci, altıncı belki onuncu takımlardaki oyuncu kaliteleriyle bile mukayese ettiğimiz zaman onlara göre üstün sayılamayacak bir oyuncu grubuyla, kalite anlamında söylüyorum.
Doğru.
Teknik kalite, tabii ki insani kaliteden bahsetmiyorum. Hepsi birebir çok iyi,
Ki çok özür dilerim. Thomas Rice da hafta içerisinde dedi. Biz dedi çok iyi bir takımız dedi.
çok iyi bir takım oldular.
Çok iyi bir takımız. Yani yıldızlarımız yok ama çok iyi bir takımız demeye getirdi.
Evet ve birbirini gerçekten tamamlayan, zaman zaman tabii ki türbülanslar yaşadık. Özellikle işte o yılbaşında yaşanan bir de Noel krizi.
Noel krizi.
Akabinde bir tabii ki galibiyet aldık ama o biraz bizi böyle bir e, yalancı bir bahara soktu gibi oldu, yanılttı.
Evet evet. Yanılttı biraz da sanki. Doğru.
Tabii ki yine beklenen bir e, form düşüklüğü, dört beş hafta çok kötü giden, oyun olarak da skor olarak da çok kötü giden bir takım yine son e, düzlükte tazeleyerek kendini geldi ve üçüncülüğü çok uzun zaman elinde tuttuğu üçüncülüğü bir hafta kaybederek sadece geriye aldı ve ligi bu şekilde bitirdi. Çok çok büyük bir başarı. Ee, tabii ki dediğim gibi burada e, yani Samsun şehrinin e, bir futbol şehri olması, takımıyla bütünleşen bir yapısının olmasını da e, söylemeden geçmeyelim.
Tabii. Tabii.
Çünkü bunu e, bir, bir takım hani Kayseri'de, ne bileyim Antalya'da vesaire başaramaz.
Tabii. Tabii Türkiye'de çok az şehirde var.
Türkiye'de çok az şehirde bunu yapabilir. E, Thomas Reis ve bu düzen aynen.
Bu Bursa gibi, Eskişehir gibi çok az, az şehirde.
Dolayısıyla bu, bunu, bunu da bunu da söylemeden geçmeyelim.
Bir de Samsun'un şöyle bir özelliği var bence. Tatlı bir baskısı vardır.
Çok çok.
Oyuncuyu bunaltmaz. Varlığını hissettirir. Yani sen bu şehirde yaşıyorsun, biz de bu şehrin takımının taraftarıyız diye.
Aynen.
<clears throat> Varlığını hissettirir ama bir e, ters baskı yapmaz mı? Öyle tatlı bir yanında var. Tümer Metin de yazmıştı bunu mesela kitabında.
Hı hı.
Şimdi kişisel birkaç şey sorayım. E, maç başında ben bir sıfır kazanacağımızı çok düşünüyordum. Yani bir sıfır kazanacağız. Hatta bir ihtimal bir sıfır önde gideceğiz gideceğiz. Son anda da ikiyi atacağız düşüncesine sahiptim. Çok emindim yani bundan. E, ama bir sıfır olduktan sonra artık artı doksana gelince dediğim gibi e, umudumu kaybettim.
Hı hı.
Sen bir sıfır iken artı doksana girdiğimizde çevir yok.
Umudum yok, ben de çok çevireceğimizi çok düşünmüyordum. Çünkü e, o oyunculardaki o paralize durum, yani oyuncuların istediklerini yapamayışı, e, o gol vuruşlarındaki beceriksizlikleri o şekilde devam edecekmiş gibi düşünürken tabii ki bir gol, yani Soner'in golü o son iki dakikada aksine tamamen Kayserispor'un artık modunun düştüğü, bizim o coşkuyla beraber her topu neredeyse kaleye götürdüğümüz bir maç haline geldi.
Hı hı.
Belki maç, yani iddia ediyorum bir beş on dakika daha uzasa belki beş gol daha atardık. Yani o, o, o mod dönüşümü oldu.
Doğru. Çok ciddi bir baskı kurduk tabii.
Evet ama o işte e, gole kadar e, onu onu alamadık. Yani futbolcular da inanmadı.
Peki sence içerideki, onu diyeceğim. Sen inanmadılar diye düşünüyorsun değil mi? Yoksa bir bölümü inanmıyor ama bir bölümü ne olursa olsun bu maç döner.
Ya tabii ki iş, yani istiyorlar ama bir şekilde o stresi dediğimiz gibi yani yönetecek bir oyuncu grubu yoktu. Biraz Soner orada işte bir iki pozisyondaki bir tanesinde çok soğukkanlı kalamadı.
Hı.
Sağ ayağıyla vurup kale, köşede kaleci almıştı Onurcan ama ikinci pozisyonda Ee, biraz da şans, hani Onurcan'ın biraz açısı kapalıydı. Yani çok, topu çok rahat göremedi. Belki görse o topu da çıkartacaktı.
Ya onu bile kurtaracaktı, evet.
Ee, yani öyle öyle bir golle ancak hani şey olurdu ama dediğim gibi bir baskımız vardı, iştahımız vardı. Sadece top kaleye gitmiyordu. Yani bir şekilde içeriye girmiyordu ve dolayısıyla bu böyle devam edecek, şekilde içeriye girmiyordu ve dolayısıyla bu böyle devam edecek gibi bir umutsuzluğa kapılmıştık tabii ki.
Evet. Bir kısmetsizlik düşüncesi var. Yani işte Rick'in kafası direği sıyırdı çıktı.
Sıyırdı.
Şatka vuruyor, Onurcan çıkarıyor. Öteki vuruyor. Ma- Marius vuramıyor. Emre mesela en tecrübeli oyuncu. Panik haliyle böyle can havliyle cılız bir vuruş yapıyor falan.
Tabii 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 neler yaptı çok ciddi tabii.
Ama e, şimdi toparlayalım. Çok konuşuruz da biz so- sonra <laughs> konuşuruz.
Çok konuşuruz aynen.
Şu an biz de duygusal yoğunluk içerisindeyiz. E, beni e, ağlattığı için, çünkü ben gözyaşlarına çok inanan bir insanım. E, ağlamayan insanın e, insanlık vasfının olmadığını ya da çok az olduğunu düşünüyorum. E, bu yaşımızda bizi sevinç gözyaşlarına boğdukları için. Çünkü hüzün gözyaşıyla sevinç gözyaşı farklı şeylerdir.
Tabii.
Allah'a şükürler olsun sevinçten ağladık. Eminim on binlerce insan da tribünde ağlıyordu o sırada. Futbolcular sahada ağlıyordu zaten.
Tabii doğru.
Çok güzel bir final oldu. Onun için e, futbolculardan işte e, onların yemeğini yapan aşçılarımıza kadar tesis çalışanımız, işte tercümanımız, teknik ekibimiz, hocamız, başkanımız, yönetim kurulumuz ve bugün e, Samsun'da yaşayıp da o stada giden Samsunsporlular, onlar özellikle onlar, e, hepsi, hepsine hayırlı uğurlu olsun, kutlu olsun. E, çok güzel bir duygu bu yaşımızda. E, yani ligi üçüncü bitirmek e, gerçekten güzel bir duygu.
Çok büyük keyif.
Hepsin, hepsinden Allah razı olsun diyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Senle de bitirelim bakalım kardeşim.
Evet, Ağustos'ta görüşmek üzere. İnşallah ilk e, lig başlamadan önce oynuyoruz galiba değil mi Ağustos'ta? Yoksa lig başladıktan sonra mı?
E, Yok yok, başladıktan sonra Ağustos'un sonunda oynayacak.
Aa,
yirmi beş yirmi altı o civarda oynayacak.
o, lig lig başladık.
Lig başlayacak, tempomuzu tutturacağız falan.
Evet, o zaman gayet iyi.
Evet.
Tamam, o zaman yeni sezonda görüşmek üzere. Bir Avrupalı Samsunspor'u takip etmek adına e, tekrar yeni sezonda görüşmek üzere diyorum ben kendi adıma.
Evet. E, O zaman şöyle bitirelim. E, senin İngilizcen çok çok iyi.
Estağfurullah.
E, Avrupalı muhtemel rakiplerimize İngilizce bir şeyler söylersen.
<laughs> Şey bizim e, <laughs> şeydeki sloganlar gibi olmasın.
Yani, bi- yani bizim ya benim İlyas İngiliz <laughs> İlyas ve İngilizcem şimdi onların seviyesinin çok üstünde.
<laughs>
Bir de biliyorsun bende Güney Londra aksanı var, anlamayabilirler.
Estağfurullah. Hani böyle aynen We will, we will rock you gibi bir şeyle bitirmeyelim.
<laughs> Evet, evet. Şimdi e, Avrupalı muhtemel rakiplerimiz Salih Bey size son bir mesaj verecek. E, Kuzey'in kralından, e, Samsunspor'dan, Atatürklü Arma'dan bir mesaj verecek.
Okay. Wait for the King of the North. They are coming for you.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.